Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün ne yapıyoruz? Bugün oyuna yeni gelen 104 Lautaro Martinez'e 101 Dybala'yı deneyeceğiz. Dybala. Hemen arkadaşlar hızlı özelliklerine bakalım. İki Arjantinli İtalyan liginden oyuncu ayrıntıları. Dybala sol ayaklı, yaratıcı oyun kurucu. Yaratmak Allah'a mahsus kardeşim. Her neyse özellikleri bu şekilde, top sürmesi falan yüksek, pası falan iyi. Bir orta saha gibi gelmiş bir tık. Hızlanması 87, şut gücü 85, denge 93. Dengede kal bakayım. Zayıf ayağı yokmuş.
Çocukken futbol ayakkabısı alamayacak kadar yoksul olduğum için ağlardım. Sonra bir gün ayakları olmayan bir adam gördüm.
Sağ ayağı yok yani. Fantatista. Coca-Cola'sta.
Fantastic.
Coca-Cola stick.
Yani top sürmesi yüksekmiş. Böyle yani ortası da yokmuş da. Sıradan gelmiş. Bir de Lautaro Martinez 104 ama özel basım arkadaşlar. O yüzden 104. Şöyle fırsatçı golcü. Özellikleri yine 96, farkındalık 96, bitiricilik 99, hızlanma. Vın vın vın. Dengesi de 89'muş. Zayıf ayağı da bayağı ya vurdum vurur zayıf ayağda da. Dış pres kaptanlık falan filan. Yani shift her şey var. Bu hesapta arkadaşlar Ramazan kardeşim verdi. Gördüğünüz gibi hesap manyak bir şey yani. Bence bayağı iyi hesap. Yani ortalama güzel bir kadrosu var. İdealinde oyuncular almış. Bana da arkadaşlar çıktığı gün hesap vermek isteyenler Instagram Berke Arda'dan ulaşsın. Böyle hesabını vermek isteyenler yeni oyuncu gelince, yeni epic gelince de yeni potu falan filan Arda Güler mesela. Onları videosunu çekebilirim sabah erkenden. Mesela pazartesi ya da perşembe günleri. Her neyse vermek isteyen verir hesabı.
Veririm gibi geliyor.
Şu iki Arjantinliyi bir deneyelim bakalım, maçımıza geçelim. Ve rakibimiz geldi. Gel sana 104 Lautaro Martinez bir şov yapsın bakayım. Ankara gücü. Miro saplar. Durmak yok.
Saplamaya devam kardeş.
Herkes yana bakıyor. Real olsun valla. Bir yukarı başladı daha güzel deneyecek. Neyse. Neyse. Sözlü maçtan dışarı. Rakip 3-4-3 oynuyor. Oo, bayağı değişik bir kadro yani. Ben şu kadroya bir yorum yapamadım nedense. <laughs> Vallahi billahi böyle bir kadro niye böyle? Kanka sen harbi Ankara güçlü yani, delisin biraz. Bu arada atımızı anlıyoruz. Ve maçımıza geldik arkadaşlar. Lautaro Martinez attı, Griezmann. Griezmann çıkardı. Bellingham. Bellingham bıraktı araya, geçmedi be. Ah be. Mehmet yapma be. Bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Like'larınız çok önemli. Videonun etkileşim alması için. Böyle oyuncuları deneyebiliyoruz. Lautaro Martinez. Martinez. Martinez bırakamadı. Cidden kanalın gelişmesi için like'a ihtiyacım var. Bir de abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Griezmann çıkardı. Dybala. Dybala. Oy, karısı yaptı Costa. Tamam tamam, o bizi karısı yaptı. Tamam. Savaşı kazanan olmadı şu anlık. Bu arada Ankara Gücü'nün forması niye pembe?
Her sene bir rengi var ya.
Griezmann aldı. Dybala. Dybala çıkardı. Bir ver kaç. Dybala kaçıyor oraya. Dybala. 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 Bıraktı şöyle, bırakamadı ya. Ortaya gör.
Bellingham. Dön şöyle. Lautaro Martinez. Ters ayakla. Güzel vurduk, güzel. Lan rakip kaçtı. Oğlum adam kaçtı. Her neyse hemen yeni maça geçelim hızla. Tak. Ve maçımıza geldik. Lautaro Martinez. Çıkardı Griezmann. Rodri. Bellingham. Up be, geçemedik. Hadi beyler, maç biraz show bekliyorum sizden ya. Show must go on. Ankara güçümüz kaçtı. Durmak yok, saplamaya devam dedi. Kaçtı anasını satayım. Ne kadar değişik bir rakip. Rodri. Griezmann attı. Griezmann. Dybala. Aha, Lautaro Martinez bomboş. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez kapalı köşeye saplıyor. Bugün Arjantin maçında da saplamış. 1-0 yapmış. Ve Kolombiya maçında Copa Amerika'yı kazanmışlardı. Bugün burada da golünü atıyor. Lautaro Martinez. Tak tak tak. Saygı duyun, saygı. The best in the world. Çıkardı. Del Piero. Bir daha. Lautaro Martinez. Durmak yok. Durmak yok. Saplamaya devam. Durmayacağız. Durmak yok. Ne oldu rakip, şaşırdın. Beckenbauer. Haydi oğlum, haydi oğlum. Ne oluyor oğlum senin defans diye böyle? Ha, offside. Ulan ne oynadık ha? Van Dijk ye oğlum onu. Parçala. Çiğ etle beslenen aslanım. Çiğ et yiyor. Diabiş Habi. Dia Habi. Attım Griezmann. Belli gol. İndirdi. Martinez. Geçmedi. Rodri'cim. Şöyle rakip defansından bir yararlanalım ya böyle açıklarından. Dybala. Lan Ferdi karısı yaptı bizi ya.
Arabada vurdum, attım sonra kenara. Otu sardım yaktım, sarstı beni kerata. Mamacita muy bonita.
Rodri'cim aldı şöyle. Belli gol. Griezmann. Martinez. Dybala. Çıkardı. Bewhite. Bewhite. Şöyle Lautaro Martinez bir orta gelir mi? Lautaro Martinez. Her şeyin var, bir kafan yok lan. Bir de onun kafa özelliği yazıyor.
Diyorum ben bak burada 24.
Şöyle indirdim. Kosturka. Bellingham. Griezmann. Ya geçmedi. Van Dijk. Griezmann'a yaptı. Dybala. Dybala. İnanılmaz bir boşluk. Derken yani boşluktaki tek taşa takıldık. Van Dijk'cığım. Evet, defansta mallaşıyoruz. Harikayız biz. Palmer. Ve rakip bir tane atıyor. Dedi hayırdır dedi. Biz de o kadar basit oyuncu değiliz dedi. Sen atıyorsan biz de atmasını biliriz dedi. Keşke şu an rakiple de Discord konuşsam da çok eğlenceli olurdu. Çift ileri çekmiş erkek ya. O yüzden de fazla çık herhalde. <laughs> Yeni fark ediyorum.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin.
Messi, Messi, Messi. Bu arada Trump kafasına vurulmuş arkadaşlar. Ama ölmemiş. Kulağından mı ne vurulmuş? Vallahi iyi kurtulmuş ha. Şimdi ne alaka diye sorabilirsiniz ama bilmiyorum. Aklıma geldi. Böyle kalkarak zafer işareti falan yapmış. Del Piero yürüdü. Del Piero, Del Piero, Del Piero. Şöyle gördü. Griezmann. Dybala geç. Delight'ı geçemedi. Hani oğlum sen bir de İngiltere milli takım diyorum lan. <laughs> İngiltere liginde oynamak istiyorsun. Daha Delight'e geçemiyorsun. Ferdi'yi geçemiyorsun. Daha Ferdi zaten Premier Lig'in üstünde bir oyuncu.
Hop aldık. B White yolladı. Ferdi. Abi efsane bir kartı ya.
There will be 3 minutes added time.
Hadi oğlum. Yolladı Rodri. Abi geçit vermiyor şu Ferdi. Ferdi'cim bak ben de Türk'üm. Sallar mısın? Oyundasın sen sadece ya. Oyunda iyi olma bari. Burada bile bari iyi olma.
Ya koyayım, bu kadar da iyi oynamayın ya.
Beckenbauer'cığım yolladı. Rodri. Griezmann. White attı. Dybala. Bu sefer geçebilecek mi? Bu sefer geçti. İlk defa geçti. Vurdu presi. Bu sefer de defansı geçemedi. Ben de Messi atın topu. Bana para verdi çünkü. FIFA gibiyim. Şaka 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 sadece arkadaşlar. Bunun gerçekle bir alakası yoktur. Dybala attı Griezmann'a. Griezmann. Dybala boşa çıktı. Dybala. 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 Sonunda zorlaya zorlaya atıyor. Paulo Dybala. 3-1 yapıyor skoru. Ya basit oyun arkadaşlar gördüğünüz gibi. Easy game, easy life. White attı Dybala'ya. Ferdi geride kaldı. Ama adam 7 şöyle topu alıyor ya. İnanılmaz bir topçu. Olmasa 5-0 falan yeniyorduk şu an. 5-0 değil 6-7. Dybala indirdi. Haydi.
The attendance for this match was 71,898.
White. Şöyle gördü. Dybala. Dybala delati geçemiyor. Oğlum Dybala milletin karısı olmadan artık. Haydi. Bak bu geç. Ha, aferin. Şöyle geç işte. Tamam harikasın sen. Sana bayılıyorum Dybala'cığım ya. Hop. Önüne geçerler. Öyle izle oyun yok yani. Anladın mı? Aha. Bomboş. Lautaro Martinez çıkardı. Del Piero o da geçemedi. Oğlum biz niye bugün çalım atamıyoruz? Aha aldım. Şöyle Lautaro Martinez hat-trick'ini yap. Hat-trick yapayım dedim. Biraz da Dybala oynayalım. Dybala sen de neler yapabileceksin merak ettim. Hızı falan iyi, yani ortalama Dybala'nın. Şutu da fena değil. Lautaro Martinez bayağı iyi bence şu an gördüğüm kadarıyla. Hızlı falan özellikleri. Dybala geçemedi. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk. Attı ileri. Van Dijk. Lan ne yapıyorsunuz? Sen bana bir kozalak al. Annem kozalak al dedi.
Kozalak biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Palmer. Bellingham, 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 Bellingham. Çıkardı. Lautaro Martinez. Bir kontra gelir mi? Bomboş defans. Lautaro Martinez. Koş tek başına. Del Piero'yu bıraktı. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Hocam bıraktım. Sen şöyle... Lan malca oynadım ya. Vallahi çok malca oynadım. Dybala'yı oynamak istedim. Ama nedense Lautaro oynadım. Beynim Dybala dedi. Kalbim Lautaro Martinez dedi. Ya tam tersi de olabilir. Her neyse siktir edin. Ve White aldım. Griezmann.
Dybala. Ferdi'yi geçti. Paulo Dybala. Kendisi atmak istiyor. Oy! Kaleci de geç. Gerizekalı. <laughs> Ama maçtan mı kaçtın lan? Gelen geçen kaçıyor. Gelen geçen kaçıyor. Bu rakipler nereye kaçıyor? Ve arkadaşlar bu maçta rakip kaçtı. Yani diyeceğim bir şey yok. Dybala ve Lautaro Martinez rakipleri kaçırdı. Daha çok Lautaro Martinez çaktırmayın. Dybala'nın kalbi kırılmasın diye diyorum. Her neyse arkadaşlar. Bence ikisi için de top açmanız gerekiyor. Forvetiniz falan varsa. Foto kartı daha iyidir bence Lautaro Martinez'in. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Sen gördüm, gördüğüm anda öldüm ve ben.